Çin yönetimi sistematik baskı uygulamakla eleştirildiği Uygur toplumunun önde gelen isimlerinden Nur Bekri aleyhine dava açılacağını duyurdu. Bekri, Xinjiang valiliğini yürüttüğü dönemde yolsuzluğa bulaşmakla suçlanıyor. Yargılama gerekçelerinde rüşvet almak ve görevini kötüye kullanmakla birlikte hakkında yürütülen soruşturmada adaleti yanıltma ve doğruyu söylememe iddiaları sıralanıyor. Çin Merkezi Disiplin ve Denetleme Komisyonu, Bekri'yi aynı soruşturma kapsamında nüfuzunu kullanarak servetini genişletmek ve aile üyelerine imtiyaz sağlamakla itham ediyor. Hollanda'da Uygur Radyo ve Televizyon Stüdyosu'nun ve Hollanda Uygur Cemaati'nin organizasyonuyla Nevruz etkinliği düzenlendi. Şiir, tiyatro, müzik ve türkü sanat aktiviteleriyle Çin'in Doğu Türkistan'daki işgali ve yaşananlar dile getirildi. Amerika, Kanada, Avrupa, Orta Asya ve Türkiye başta olmak üzere birçok ülkeden teşkilat başkanlarının katıldığı programda şiir, tiyatro, müzik ve türkü sanat aktivitelerinin yanı sıra Doğu Türkistan'da yaşananlar dile getirildi. Çin yönetimi bugün yayınladığı yeni siyaset belgesinde Uygurların Türklerin soyundan gelmediği görüşünü yineledi. Çin, bölgedeki radikalleşmeyi önleme adına hazırlanan güncellenmiş siyaset belgesini kamuoyuna açıkladı. Belgede 2014 yılından bu yana Müslüman Uygurların yaşadığı bölgesinde yaklaşık 13.000 teröristin tutuklandığını duyurdu. Belgede radikal İslamcı tehdidin giderilmesi adına alınan önlemlerin ve kurulan mesleki eğitim kamplarının gerekli olduğu görüşü dile getirildi. Mozambik Devlet Başkanı Filipe Nyusi, ülkesini vuran şiddetli kasırga ve ardından meydana gelen sel nedeniyle ölü sayısının 1000'i aşabileceğini söyledi. Nyusi, Mozambik Radyosu'nda yaptığı açıklamada afet nedeniyle hayatını kaybeden kişi sayısının halihazırda 84 olduğunu ancak bu rakamın 1000'i aşabileceğini ifade etti. Amerikan Wall Street Journal gazetesi Donald Trump yönetiminin 1000 kadar askeri bir süre daha Suriye'de bırakmaya hazırlandığını iddia etti. Haberde Trump hükümetinin Avrupalı müttefiklerinin bölgede kalarak eğitim ve destek vermesini istediği de ileri sürüldü. ABD Genelkurmay Başkanı Dunford ise iddialar için kesinlikle doğru değildir açıklamasını yaptı.